Ama
Evet, bir okuyalım. Şimdi Cannon Galleon don't require a tech anymore. Yani Cannon Galleon için herhangi bir teknoloji artık gerekmiyor. Available as soon as you research chemistry. Yani chemistry'yi araştırır araştırmaz üniversiteden chemistry upgrade'i gelir gelmez Galleon gemisini de orada göreceğiz. Eskiden Galleon üretmek için bir de Cannon Galleon upgrade'i yapardık.
hı, evet.
Step
Elitten önce de yapıyordun.
bir de elit upgrade'i ayrı, hani Cannon Galleon upgrade'i de yapardık.
Hı.
Hani mesela şey gibi düşün. Hani kimyayı araştırırdık. Sonra Bombard Tower yapmak için bir de Bombard Tower'ı araştırırdık ya.
Aynen.
Şimdi burada Cannon Galleon yapmak için de yani kimyayı aldıktan sonra Cannon Galleon araştırması yapardık. Şimdi ona gerek yok. Direkt Cannon Galleon gelecek. Steppe Balancer'ları 5 gold ucuzlatmışlar. Bu büyüklük iyi Berat şu anda.
Hı, tamam. Şu an burada bıraktım.
Bu büyüklük iyi. Bu genel olarak bir değişiklik. Ufak bir değişiklik deniz haritaları için. Burgundians'a devam edeyim mi bu arada?
Evet, devam et abi, buyur.
Burgundians'a da şey gelmiş. Economic upgrade'ler available on age earlier and cost eksi %50 food. Yani hani bir önceki çağdan itibaren geçerliydi zaten. O devam ediyor. Dark Age'de işte Feodal'i, Feodal'de Castle'ı, Castle'da Imperial Eco upgrade'lerini alabiliyordun. Fakat artık eskisine göre %50 daha az et isteyecek <clears throat> bu upgrade'ler ki bu bence benim okuduklarım arasındaki en iyi, en olumlu özellik bu. Yani en güçlü ırklardan biri Burgundians olabilir.
Hı hı.
Çok fazla Burgundians görebiliriz. Vineyard Conversation, bu Vineyard'ın ne olduğunu ben bilmiyorum. <clears throat> Bu şeyin teki olabilir.
Bakalım hemen abi şöyle.
Burgundians'ın bir teknolojisi olabilir. Ona sabah baktım ben.
Aynen. Buymuş. Gümüş tacıymış abi.
Gümüş tacı mı? Ha, o gümüş taçtan gelen şeyi düşürmüşler biraz. Çok önemli bir şey değil o. Yani %100 gelirken %50 gelecekmiş. Hani relic aldığında mı geliyordu o? Ne oluyordu hatırlamıyorum ama ya da şey
Bu çevirdiği Burgundians şeydi sanırım.
ya o
Etini golda çeviriyordu ya abi Burkina Faso'nun.
<laughs> O upgrade %100'den %50'ye düşürülmüş.
Onu.
O zaten çok kullandığımız bir şey değildi açıkçası Burgundians'ta.
Bu arada bir Chrysler'dan Prime abonelik gelmiş. Chrysler 1995 Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler Prime aboneliğin için. Hoş geldin. Desteklediğin için sağ olasın.
Şimdi bak bu Burgundians için şöyle ben düşündüm. Mesela biz hani loom almıyoruz ya normalde.
Evet.
Ki domuza giderken. Mesela 11. köyde loom alsak, o sırada da double pickaxe'e bassak mesela. 50 et istiyor sadece yani double pickaxe, odun upgrade'i diyeyim ben.
Hı hı.
100 et yerine 50 et istiyor. O sırada da 4 tane köylü çalıştığını düşün. Ya da 5 tane köylü. O %20 hızlanması demek o 4 köylünün neredeyse 5 köylü gibi çalışması demek. Yani loom'dan ettiğin zararı upgrade'den karşılıyorsun ve loom'unu da almış oluyorsun böylelikle.
Domuza giderken köylü kaybetmen zorlaşır vesaire falan filan ve çok daha erken aldığın için mesela 3. dakikada, 4. dakikada çok daha iyi bir odun income'ı olacak, odun geliri olacak. Bu çok önemli bence Burgundians için. Cumans'ın duvarları zaten hani taş duvar yok onlarda. Palisade duvar var. O palisatları %50'den %33 hit point'e düşürülmüş. O çok önemli bir upgrade değil. Cumans zaten çok alınan bir ırk da değildi Arabiye için. O çok önemli bir upgrade değil. Frank'ta güzel bir değişiklik var. Frank'ta bu Imperial'de aldığımız Bearded Axe upgrade'ini artık Castle Age'de alıyoruz. Castle Age'de aldığımız Chivalry upgrade'ini de Imperial'de alabiliyoruz. Yani bunların yerleri değişmiş.
Hı hı.
Chivalry upgrade'i neydi onu hatırlatalım.
Şey,
Stable'lar %40 hızlı çalışıyordu. Bearded Axe upgrade'inde de Axeman'lere artı bir menzil geliyordu. Ve bu Bearded Axe upgrade'i ucuzlatılmış Berat.
aynen, daha pahalıydı.
400 food, 400 gold isterken artık 300 food, 300 gold istiyor. Yani bu Castle Age'de Axeman basmayı kolaylaştıracak ve Castle Age'de de Axeman'lerin normalde 3 menzili var. Bu upgrade'i aldığınızda Castle kale çağında bir menzil daha kazanmış oluyor. Bence Frank'ı bir tık güçlendirir bu. Çünkü
Bence de zaten Castle'da bu upgrade çok kullanılmıyordu. Hani Imp de artık Paladin'e giderken alınan bir upgrade'ti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Castle'da kullanılmıyordu Chivalry. Çok doğru söylüyorsun. O Imperial'de kullanıldı. Onun yerini değiştirmeleri çok isabetli olmuş. Güzel olmuş. Herkesin en çok sevindiği upgrade bence şu Inka'ya gelen upgrade. Villagers affected by Blacksmith upgrade starting Castle Age. Artık İnka köylüleri Blacksmith upgrade'lerinden kale çağından itibaren etkilenecekler. Yani o en çok buna Salikum, hatta Yusuf şey demişti. Salikum ağlıyor şu anda demişti. İnka Rush gidenler için çok kötü haber. Artık İnka Rush diye bir şey kalmadı. O güzel oldu.
Hı hı.
Malay'da biliyorsunuz daha önce fish trap'ler sonsuzdu. Yani infinite'ti, sonsuzdu. Şimdi fish trap'ler artık normal trap'lerin 3 katı food sağlayacak. Artık sonsuz değil. Fakat şöyle bir geliştirme gelmiş. Filler %30 ucuzdu. Şimdi yeni patch'te Castle Age'de %30 ucuz. Imperial Age'de %40 ucuz olacak. Fakat Blacksmith'te bir değişiklik yok. Yani sadece bir armor yine alabiliyor.
Hı hı.
Fakat Imperial'de biraz daha ucuzlatmışlar filleri. Karambitlere bir atak bonusu gelmiş. O base, evet.
7'den 8'e çıkmış.
Bir atakları artmış. Bir de elit oldukları zaman da bir melee armor kazanıyorlar. Yani yakın dövüş zırhı kazanıyorlar. Okçu zırhı değil, yakın dövüş zırhı kazanıyorlar.
Hı hı.
Yani Malay'ı biraz güçlendirmişler çünkü biraz zayıf kalıyordu bazı konularda. Abi çok büyük bir fark yaratır mı? Yaratmaz. Fish Trap Arabia'da zaten kullandığımız bir şey değildi. Battle Elephant biraz yavaş diye çok tercih ettiğimiz bir ünite değildi ki Imperial'de ucuz olması hani %10 daha ucuzlamış.
Hı hı.
Müthiş bir fark değil. Karambit Warrior aynı şekilde çok kullandığımız bir üniteydi. Yani Malay'ı böyle ben ahım şahım bir şey görmedim açıkçası.
Yine oynanmayacak gibi yine <laughs> çok fazla.
Evet. Ama ben seviyorum yani Malay'ı oynamayı seviyorum. Bence iyi bir ırk. Yani çok da böyle şeye ihtiyacı olan bir ırk değil.
Castle'da güçlü geliyor bana ve late de düşüyor gibi geliyor bana Castle'da.
Biraz late, evet, late'te ama çok late'te de iyi mesela. Hani bu longsword'ları ücretsiz basıyor ya, altınsız basıyor ya.
Hı hı. Evet.
Ya
Erken imp de güçsüz, devamında yine iyi diyebilir miyiz abi buna?
yine iyi diyebiliriz bir ırk, oynanabilir bir ırk. Şimdi Sicilya'da bu First Crusade upgrade'i sanırım şeydi bu First Crusade, hani 35 tane Surgeon çıkan upgrade'ti bu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Parantez içine yazmışlar ama units are resistant to conversion.
Yok, bir de buna was added to tech yani
Şöyle yazalım.
First Crusade üniteler Conversation'a karşı daha fazla dayanıklı olacaklar.
Aynen, Sicilya'nın gümüş tacı. Monklara karşı da güçlü serjantlar yani artık.
Yani Teuton gibi düşün bunu.
Hı hı.
Units are more resistant to conversation. Yani Monk'ların çevirmesine karşı daha güçlü olacaklar. Donjonlara bir indirim gelmiş. 25 stone bir ucuzlatmışlar donjonları.
Hı hı.
200 stone'a atılıyordu. 175 stone oldu. Asıl önemli olan bence şu üçüncüsü. Sergeant'ın base armor'ı, yani temeldeki ilk geldiği zaman, ilk ürettiği zaman ki armor'u bir pierce armor'ı, bir melee armor'ı vardı. 1/1 diye yazmışlar.
Evet.
Bunu 2/2'ye çıkarmışlar Berat.
Hı hı.
Bu çok önemli bence.
Yani Feudal'da sergeant basmak için herhalde donjon atıp.
Evet, 2 pierce armor, 2 melee armor var. Mesela şöyle düşünün. Mesela Malayans'ın Man at Arms'larında bir pierce armor olması çok etkili olmuyor mu? Hani şeye karşı, okçuya karşı.
Hı hı.
Şimdi düşünün bunda 2 pierce armor olacak yani.
Feudal'da çok güçlü oluyor. Hı
Bir de sen Blacksmith'ten aldığın zaman 3 pierce armor olacak. Hani öyle düşün.
hı.
Feodal'de. Hani burada bir taktik gelebilir yani donjon atıp işte o base'ine belki adam donjon atar, sonra bunlardan basıp da karşı tarafa donjon atmaya gidebilir. Hani bununla ilgili bir Sicilya'ya bir geliştirme gelmiş. Ve de Elite Sergeant'ın hit point'i 75'ten 85'e çıkartılmış. Bu da bayağı zaten çok güçlü bir üniteydi.
Hı hı.
85'e çıkması artık şampiyondan çok daha güçlü.
Böyle yani çok bütün ırklara bir şey yok. Ama ben en çok Burgundians'ın upgrade'lerini beğendim.
Hı.
Bundan sonra Burgundians çok sık görürüz diye düşünüyorum Berat.
Burada abi hani İnka'nın artık Castle Rush'ını imkansız hale getirdiler neredeyse.
Feodal Rush'ını, evet.
Onun yerine herhalde artık Sicilya'dan Donjon Rush şeklinde bir Rush görecek.
O çok iyi oldu. Ya yine zor, yine zor. 175 stone çok çok büyük maliyet. Hani ama Sergeant'ların güçlenmesi, yani adam Man at Arms yerine Sergeant basar mı? Mesela Sicilya'da şöyle bir açılış görebilir miyiz? Bak şimdi aklıma geldi yani, hiç daha önce aklıma gelen bir şey değil. Baraka atmazsın Sicilya'yla, Donjon atarsın direkt mesela. Hani diyelim ki baraka atmıyorsun, Donjon'dan Man at Arms gibi şey basacaksın.
Yani Man at Arms Rush yerine onu yapabilir.
Aynen barakası. Odun harcamıyorsun ya. O odunla da tarla açarsın.
Hı
Zaten tarlaları güçlü. Mesela bak böyle bir şey olabilir. Man at Arms şey baraka başlangıcı yapabilirsin.
hı.
Bu çok böyle büyük bir nerf ya da çok büyük bir yenilik görmedim ben Burgundians hariç. Yani Burgundians OP bir ırk olduğunu düşünüyorum şu anda ben.
O ekonomi olarak özellikle.
O çok önemli. %50 food çok önemli. Yani 100 food 50 wood'a basıyordun. Şimdi 50 food 50 wood'a basmak ki hani upgrade'ler büyüdükçe maliyetleri de büyüyor ya Berat. O maliyetler de çok ucuz.
Hı hı.
Mesela Dark Age'de Whale Burrow alabilirsin ya da işte Feodal'de handcart Feodal'de handcart çok rahat alırsın.
Hı.
300 yemek istiyor değil mi handcart normalde? 300 et istiyor.
Hemen bakalım.
150 ete alacaksın ya. Whale Burrow'dan ucuz. Ve handcart çok hızlı oluyor. Yani <clears throat> handcart 300 et 200 odun istiyor diye biliyorum ben.
Tamam, aynen 300 et 200 odun.
Bunu 150 ete, evet 150 ete yani Whale Burrow'dan bile ucuz olacak. Baya baya güçlü. Tek TC rahat rahat Burgundians'ta oynanabilir. Cavalier de var.
Hı hı.
2 TC ile boomlayabilirsin. Ya 3 TC'ye çıkmana bile gerek kalmayabilir Burgundians'ta. Yeni meta Burgundians olabilir Berat. Ya benim yorumlarım böyle. Senin eklemek istediğin bir şey varsa.